Diyorsun acaba pilot? Böyle olmasını ben mi istedim?
O ne demek lan? Kafana silah dayayan mı var?
Var. Var. Dünyanın en tehlikeli silahı dayalı. Ama kafaya değil. Buraya. Kalbe. Aşk dünyanın en tehlikeli silahıdır. Ben sevdasız yapabilir miyim sanıyorsun pilot?
Yaparsın oğlum, niye yapamıyorsun? Unutursun, olur gider.
Unut deyince unutuluyor mu? Ben sevdayı unutmak için aylarca, yıllarca uğraştım. Her şeyi yaktım, yıktım, kestim, attım. Her şeyi unuttum. Kendi adımı bile. Bir tek sevdayı unutamadım. Unuttuğum her şeyin yerine de yine sevdayı koydum. Ben sevdaya mahkum oldum pilot. Başka hiçbir şey de bilmiyorum. Hiçbir şey de umurumda değil. Hiçbir şey.